Hayırlı günler. Perşembeye geldik. Sıra geldi şimdi. Kulağa geldi. Kulak, boğaz, buruna geldi. Sıraya koyduk ya. Otobüs bekliyorum şu anda. Uzaktan gelebilen otobüsü görebileyim diye uzak gözlüğümü taktım. Devamlı takmam lazım aslında bunu ama alışmamış diyorlar ya. Durmuyor işte, <laughs> durmuyor. Allah, beyefendi bidon, bidonlara su dolduruyor ama nereye götürecek? Pek anlayamadım. Vardır bir sebebi. Ay, bekliyorum ben de. Bir tane kaçırdım. Işıklar yanmadı. B K geçti çünkü B K hemen önünden geçiyor hastanenin. Bilmiyorum bir şey çıkar mı çıkmaz mı? En azından bir kontrol yaparlar. Baş dönmem ondan mı kaynaklanıyor? Orada araştırıyorlar ya. Abdülhamit Hastanesi daha detaylı bakıyor her şeye. Evet, şu tarafa bakmam lazım. Zaten bakarsam da görürüm. Etraf da çok güzel. Hemen denizin kıyısında şöyle terse çevirebilirim. Şunu dedim, su dolduruyor da kaplara. Deniz suyu. Anlayamadım nereye taşıyacak. Ay şunlara, kuşlara bir bakın, çeşitleri. Şu ördek mi ya? Ördeğe çok benziyor bak söyleyeyim. Karıştırmıyorum. Şu bir tane bak peş peşe gidiyor ya. Hava da güzel bugün maşallah. Sabahları soğuk oluyor, kar soğuğu oluyor ama öğlenden sonra biraz dönüyor. Ha, tekneleri belki yıkarlar mı? O zaman buradan niye götürsün değil mi? Tekne olsa. Yok. Bilemezsin ki kimseyi. Ne için tuzlu su bir de özellikle. Neden, niçin, ne oluyor? Bir de buradan çok temiz bir su değil bu aradan gelen.
Bak hele. Lahanaya vereceğim bunu sarayım.
Bu yeşil tekne yine burada. Ekmekleri mi ıslatacak acaba? Olabilir. Evet, çünkü tuzlu suyu kuşlar mı içecek? Allah Allah. Ekmek getiriyor tabii her gün bu bey. Bak şimdi hatırladım. Ha. Ama tuzlu su ekmeği ıslatmak için. Tamam onu, evet doğru. Doğru. Dedim buradan nereye götürebilir tuzlu suyu? Kafam karıştı bir anda ama.
Evet, ekmekleri ıslatacak. Ne yapsın? O da bunlarla meşgul oluyor. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Boş vaktini emekli belli, kuşlara vermiş. Çünkü görüyorum ben bunu, hep ekmek topluyor. Bayat ekmekleri asıyorlar ya. Bizim burada çöpe atan olmaz. Asar hayvanlar alsın. Yani hayvana olan alsın diye. O yokuşun üstünde görüyorum ben bazen. Ay, nasıl biliyorlar, yanaşıyorlar görüyor musun? Acaba su doldurdu. Acaba tuzlu su mu içiyorlar kuşlar? Onu da çözemedim ama. Bilemedim yine. Ay, araba sesi de çok geliyor değil mi? Hı, yerim sizi ya. Yerim demeyeyim, severim sizi ya. Oy, alacaksın, seveceğim böyle kucağında. Böyle boynunun altına koyacaksın. Derler ya, kuşu ne sıkacaksın, sıkı tutacaksın, ne gevşek. Sabun gibidir kuş çünkü. Hemen incinir. Evet, su koydu ya. Orada ekmek var torbası. Evet, torba, o torba dün de vardı, ben uğramıştım buraya. Dün mü uğradım? Evet, orası değilmiş. Şu binanın arkasındaymış. <clears throat> Diyorum ya, hiç gelmediğim için. Gelsem yine böyle buluyorum. Binanın arkası C blok dedi kadın. Orada yazmayınca sordum. Genel cerrah, ortopedi, kulak burun, C blok. Binanın arkası derken şimdi bu taraf işaret ediyor değil mi bu işaretler? Bu sokağa. Evet. Arka kısma demek ki düşüyor. Çok büyük ya. Çok da güzel. Bak, bir şikayetim yok. Bulmakta zorlanıyoruz ister istemez. Gerçi var iş yazılar. Takip ettin mi? <clears throat> Bulma şansın yüksek. Bayağı büyük bu hastane.
Binanın arkası dediği ne taraf? Bakayım. Fizik. Ve morg. Morg, morga gidiyor burası. Ve şuraya bakmam lazım. Poliklinik yazan yeri. Dahiliye.
Randevu alıyorsun.
Romatizma. Gerisi. Kalın. Yoksa öbür taraftaki arkama. Kulak, burun, boğaz polikliniği. Evet buldum çok şükür. Burasıymış. Hemen kaydımı yaptırayım. Evet, Kadıköy'üne indim. Hemen zaten bir durak. Gidiş yok. Bu tarafa iniyorum, buradan döneceğim. Ama dönmeden de bir Yunus'a uğramam lazım. Kızar. Anne geldim bu kadar. Uğramadın mı der. Işıklara doğru ilerleyeceğim. Şöyle dedim sahilden doğru ilerleyeyim. <clears throat> Ama güzel ya. Orada bir ara üşüdüm. Beklerken bayağı geç aldılar. Çok kalabalık gerçekten. Ama demek ki araştırıyorlar. Mesela ben geçmişte gitmiştim Paşabahçe'de. Hemen aynı gün e, yapmışlardı. Hatta makineleri <laughs> bozuktu. Bir türlü yapamadılar. <clears throat> Allah'tan burada tam kadro. O yüzden değer yani beklemeye. <clears throat> Ya baktı doktor, bir şey yok dedi. Dedim çok yüksek konuşuyorum. Acaba işitmede mi problemim var dedim. Tansiyonum düşüyor dedim. Tansiyondan dedi kulak çınlar. Evet. Ee, işitmeye de bakarız dedi. Bir de dedi tansiyonunu ölç. Biraz tansiyon problemi herhalde çıkacak gibi geliyor bana. Evet az kaldı, gidiyorum. Gidiyorum. Şöyle ileriye geçeyim. Hem yolu sokağa göstereyim Kadıköy'ü. Şöyle Mado var karşıda, Mado'nun yanı. Derya İş Merkezi, Yunus'un çalıştığı yer. Keşke şu çıka, dışarıdaki büfeler gibi olsa değil mi? Onlar para basıyor ya. <clears throat> Onları alma ya da insan gücü yetmez zaten. Çok yüksek onların. <clears throat> Ne yapacağım? Işıkları bekleyeceğim. Kendimi göstereyim bari biraz daha. <laughs> Arabaları göstermeyeyim inşallah çok ee, bastılar herhalde.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Tamam, ben de bastım. Her gelen basıyor. <laughs>
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Tamam bekliyorum ya, ne bağırıyorsun? Evet.
Şimdi
Yandı, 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 geçti. Geçtim. Yolun sağı arabaların üstü. Çok araba sesi var. Evet, geldim Yunus'un dükkanına şu anda. Oturdum, Yunus gördü beni, anne dedi, <laughs> neredesin? Otur dedi. Ben oradan gözetliyordum kim var kim yok.
Gördüm seni.
Yakalandım. Şimdi bir çay içeceğim, bir de tost yiyeceğim.
Oh.
Yeter bana.
He.
Ne, eve kadar götürür beni.
İstersen kal birlikte gidelim yedide.
Yok, ben kalmayayım annem yediği.
Çünkü şey ben senin saatine kalamam.
Sen çünkü trafiğe kalırsın öyle, biliyorum.
Ha ben burası bitmeden çıkamam hani.
Yok canım, zaten maşallah iyi. Ha, gördüm gördüm. Ha, şey dedi, kulaklarımda bir şey çıkmadı ama e, dinleme günü verdi.
Tamam.
İkisini de dinleyecekler beşinde.
Tamam. Tamam. Ha dün diş için geldi.
Tansiyon dedi.
Yine mi olmamış?
Yok, aldılar ölçüyü.
Ha onlar ha.
Tabii.
Tamam iyileşti mi artık?
Çarşamba günü bir daha alacaklar ölçüyü.
Hı. O iyiymiş. Hı.
Provaya bir daha gideceğim. Biliyorsun bir kere de almıyorlar ya. <clears throat> O işin tamam, o yoluna girdi. Çarşamba bir daha gideceğim. Bir daha giderim. Ondan sonra tamamdır herhalde büyük ihtimal.
Tabii canım.
He. Bunda şimdi dedi tansiyondan olabilir o sesindeki uğultu dedi. Tansiyonuna baktım mı dedi. Bakmadım dedim. Bakacağım inşallah dedi. <laughs> İşte dedim vallahi yüksek sesle konuşuyorum ben, çok bağırıyorum ama dedim duymuyor muyum acaba dedim.
O da iyi. Vallahi iyi demişsin onu.
Randevunu al dedi sekreterden, verdi işte beşine. Bir de doktordan Esra alacak randevu. Çünkü işitme şeyine gireceğim.
He.
Ondan sonra doktora götüreceğim.
O da olur.
Beşinden sonra da doktora alır randevu. Biraz yol... Ya ben kaçta çıktım biliyor musun? Biri çeyrek geçe çıktım.
Hı.
Benim dörde çeyrek kalaydı randevu.
Dörde çeyrek kala.
Hadi yetiştim kıl payı.
Kıl benim dediğimi dinlemesen
He, yetiştim kıl payı.
Allah rızası diye geçemezsin. Beni dinlemesen ne oluyordu? Yetişemiyordun.
Yetişemiyordum. Ama bu sefer dörtte almadılar. <laughs> Şey, dörde çeyrek kala almadılar.
Ha.
Önümde bitmemiş hasta. Çok yoğundu annem ya. Beş tane poliklinik, hepsi de doluydu.
Şeyle bir tane anneme tost atarsın. Kaşar beyaz peynir olsun mu?
Olur olur. İkisi de karıştırdı. Hadi Allah'a emanet olun. Yine devam ederiz. Evet.
Canlar ne yapıyorum? Aklım çıktı demin ya. Balık zannettim.
Abla hoş geldin.
Sağ ol. Dalgıçlar varmış denizde. Buradan bir çıktı dedim kocaman balık çıktı. Nah. <laughs> Bak ileride şu anda denizde iki tane dalgıç var. Şu gökyüzüne bir bakar mısınız güzelliğine? Kadıköy'deyim ya. Gördüğünüz gibi geçe kaldım bugün.
Saniyelik.
İsim çekiyorlar da. Önce hoş geldin diyor. <laughs> Sen hoş geldin Kadıköy'e. Bak kıyıya gittiler dalgıçlar. Ay ne güzel maşallah gençler. Ben şimdi durağa gide gide çekeyim. Eve kadar. Üç tane pidemi aldım. Yarın çünkü Esra yok. <clears throat> Sabah lazım, akşam lazım, daha getirmez. Bak herkes merakla dalgıçlara bakıyor. Benim gibi. Ama benim ilk aklım çıktı. Ters takla atarken kocaman Yunus herhalde dedim geldi de takla atıyor. Ve iki tane maşallah.
Yılmaz sor ne kaybettiniz de ya? Hayırdır? Burada bayağı bir şey arıyor.
Abi telefonu göstersene bir.
Etmiyor ama telefon su bozuk bozuk. Etmiyor, su gitmiş ama. Cenk. Kanka ileri gidelim, oradan çıkarız. Hava karardı çünkü.
Abi o telefon bozulmuyor mu?
Orada da bozuk diyor, bozuk.
Ya ben geçen de gittim oraya, bir şey göremedim ben. Altı. Oraya başka zaman gidelim.
Maşallah gençleri.
Abi bana tutup versene.
<laughs> O da bozuk telefonu istiyor.
Birini bana tutup versene.
<laughs>
Değil mi hemşerim?
Ha, çocuk olmak lazım. Allah Allah, orada bir şey mi var?
Burası Kadıköy, her şey olabilir.
Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Dağlar
Amca çok efkarlı ya.
Sensizlik bana zulüm, kalbimde açan gül. Yar gelmezse gelsin ölüm. Geceler boyu sürgün şu kalbim sana vurgun, kanıyor senin uğruna. Geceler boyu sürgün şu kalbim sana vurgun, kanıyor senin uğruna. Dağlar yorgunum, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm. Sensizlik bana zulüm, kalbimde açan gülüm. Yar gelmezse gelsin. Dağlar yorgunum, yollar yorgunum, gözlerine sürgünüm. Sensizlik bana zulüm, kalbimde açan gülüm. Yar gelmezse gelsin.
Güzel, sesi çok güzel. YouTube'da da var.
Millet bu şarkıyı kimseyi bekliyormuş.
هذاك النهار واحد ركب في هذا الباطو كنت جاي من جزيرة الأمير، واحد كان مدكنها واشتكى سكنها صيد يا ديك يعني شيء طلع لك السخانة.
Bu dağlar kömürdendi, geçen gün ömür. Bu dağlar kömürdendi, geçen gün ömürden. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirden. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirden. Hadi leylim leylanım, ben yoluna kurbanım. Ya canım kurban ömür,
Çok güzel değil mi ses?
hadi leylim leylanım, ben yoluna kurbanım.
Çok tatlı.
Ya canım kurbanım,
Herkes oturuyor, dinliyor. Açık konser.
yanan derdine.
Ben de otobüse bir binsem. Bizim boyacılar meşhurdur burada Kadıköy'ünde. Böyle sırayla. <clears throat> Hadi bakalım otobüse gideyim, sıra vardır. Yoksa içi, oturup türküyü çok severim. Dinleyesim var ama eve de gidesim var. <clears throat> Evet, Kadıköy otobüsü gelmiş. Oturdum oturdum. Otobüsün içi karanlık, şoförü yok, bastık. Şöyle hava karardı gördüğünüz gibi. <clears throat> Aklım türküde tabii, her gün çıkıyor bu çocuk burada. Çok da güzel. Dersimli kendisi. Ben daha önce konuşmuştum kendisiyle. Zazaca söylüyor. Bekleyeceğiz herhalde. Daha otobüs boş.